Günün puanları aynı zamanda kura kutusuyla geldi. Demek oluyor ki eşit puanlar var. Bugün tam tamına 4 çeyrek altın veriyoruz. Bakalım bu 4 çeyrek altın kimin olacak? Oo, puanlar birbirine çok yakın. Bugün en düşük puanı alan ama Seda sadece 9 puan aldı. Ardından Gülhan abla geliyor, sadece 13 puan aldı. Kuraya kalanlar Damla ve Ela. Bütün puanlar, ceza puanlar düşürdükten sonraki hali. Ve şimdi bakalım kuradan kim çıkacak? Damla mı, Ela mı? Burada çok altın var. 4 çeyrek altın Damla'nın mı, Ela'nın mı? Her iki masa 14 puan aldı ama kuradan çıkan bu isim kimin? Ela!
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi mutfak bahane.
Tebrikler. Tam 4 tane çeyrek altın kazandın. Vallahi çok şanslısın.
Evet.
<laughs> Teşekkür. Senin yüzünden kaybettik biz bu altınları.
Ve Harun.
Ya daha dün gelmiş, daha yapmıyor, yapamıyor bile yani. Kalkmışsınız diyorsunuz ki Harun abi de aynı şekilde. Olmamış tabağı buluyorsunuz, puan veriyorsunuz. yani böyle bir şey yok.
Ya tamam da biz Öyle bir şey yok ki, bilmiyoruz ki biz bunu ya.
Olmaz böyle bir şey.
Ya elini vurma öyle.
yanlış yanlış işler yapmayın. Ya olmuş tabağı getirdim, burada yedim ya.
Bak beni sinirlendirme. Ne alakası var, yapamamışsın yani.
A'dan Z'ye kadar haklı ve ben şu an dayanamıyorum.
Ya ne haklı? Kemal Paşa üreticisi sizi arayacak bir daha Kemal Paşa yapmayın diye ya.
Tatlısı kesilmiyordu Hakan. Konu altını geçti.
Ya yutamadı, yutamadı.
Lütfen bırakın ya.
Suyla bile yutamadı ya, yutamadı.
Ayıp ya, yemin ediyorum ayıp.
Yapamıyorsanız bırak.
Ben vallahi bu şeyi kabul etmiyorum. Yemin ederim
Ben de etmiyorum.
Ya etmezseniz etmeyin yani.
Asla etmiyorum.
Ya olmamış tabağa şey veriyorsunuz.
Kusura bakmayın.
Senin yüzünden her şey.
Ya niye benim yüzümden?
Ya dün gelmiş daha yapmayı bilmiyor ya.
Kimin ne zaman geldiği önemli değil. Yapamamışsın kızım ya.
Neyi yapamamışım? Ben burada oturdum yedim ya. Neyi yapamamışım?
Ben sana bir şey diyeyim mi? Hiç sinirlenme, senin aynı fikirde mi? Bu, şu an şunu ben de kabul edemiyorum.
Bir dakika, bir dakika Damla.
Ne? Söyle.
Sen abimle ne biçim konuşuyorsun, bu kadar yükseliyorsun ya?
Sana mı soracağım nasıl konuşacağımı?
Tabii bana soracaksın.
Sana mı soracağım?
Benim abim. Saygılı ol biraz.
Senin abin olabilir. Muhatabım benim o. Sen değilsin. Sen karışamazsın bize.
Benim abimse söz konusu girerim araya, tamam mı?
Tatlıları da yapan benim. Sen değilsin. O yüzden bana konuşma. Muhallebiyi ben yaptım. Kemal Paşa'yı ben yaptım. Sen ne yaptın ya?
Her şeyi sen yapıyorsun zaten. Ben orada bibloyum.
Görünüyor zaten, izleriz zaten. Gördükleri herkes söylüyor zaten.
İzleriz görürüz bence de.
Senin yanında biblo bebek gibi duruyor.
Bilmiş bilmiş her şeye saldırıyorsun.
Niye gelmiş oraya diyorlar.
Hep sen sen sen.
Benim zaten, sen
Saygılı ol ya.
Evet ya, bencillik yapmayı bırak.
değilsin. Benim muhatabım Hakan, sen değilsin.
Abimle öyle konuşamam.
O yüzden sen benimle muhatap olamazsın.
Konuşamazsın.
Bencillik yapma bence, bırak bu
Ben
Sen böyle
bencilliği.
sana bir şey söyleyeyim, boş ver,
Ben gidiyorum.
konuşamazsın.
sinirlenme gel.
Gerçekten hiç elim ayağım titriyor.
Seda. Seda Tosun paşalarını da al.
İnanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum.
Evet, kuradan Ela'nın adı çıktı ve kazandı. Damla'nın adı da burada. Vallahi Ela'cığım çok şanslısın. Gelir gelmez 4 tane çeyrek altın kazandın. Dün de bir tane kazanmıştın. Evet, siz burada tartışıyorken telefon hattan düştü. Biz de tekrar ulaşamadık. Ama bakalım o kişi kim? Kim buraya Mutfak Bahane Stüdyosu'na bağlandı? Artık yarın öğreneceğiz.